Merhaba arkadaşlar, yeni bir Brutal Hunter videosuna da hoş geldiniz. Bu videomda sizlere nasıl intro yapılır, uygulam uygulamasız nasıl intro yapılır onu göstereceğim. Çok kolay ve çok güzeldir. Şimdi başlıyoruz. Google Chrome'a giriş yaptıktan sonra yine Panzoid yazıyoruz ve giriyoruz. Bu sefer background yerine Clip Maker ikiyi açıyoruz. Buradan istediğiniz introyu giriyorsunuz. Oldu ki beğenmediniz, Combination Template istiyoruz. Ve mesela buradan göstermelik size şu cheesesiz intro diyor. Bunun altındaki Open Clip Maker'a girdiğinizde size onu gösteriyor. Şimdi yüklenmesini bekliyoruz. Evet, geldi. Şimdi siz buraya direkt bastığınızda hiçbir şey anlamayacaksınız. Anlamanız için, yani güzel göründüğünü, nasıl gözükeceğini anlamanız için şu göz işaretine basıyorsunuz. Ve başlattığınızda böyle. Kendi kanalınızı yapmak için burada şöyle kenarına basın. Objects. Buna geliyorsunuz. Şurada text yazıyor bakın. İki tane yazılı bir şeymiş. Mesela ben kendi kanalımı yazayım yine. Brutal. Enter'a basmazsınız, işlemiyor. Evet. Bir de altındakini de yapın. Bazılarında tek oluyor bunlar, bazılarında çift oluyor. Çift olanların ikisine de yazacaksınız. Buraya da Hunter Hunter yazdıktan sonra buradan istediğinizi işte e, müziğini, kamerasının bakış açısını ayarlayabiliyorsunuz. Ama ben direkt yapıyorum yani hiç. Bir de şimdi size göstereyim. Bakın aynen böyle oluyor. İşte böyle oluyor.
Bunu indirmek istediğinizde bakın burada modlar var. Bence siz hiçbir şey ellemeyin. Direkt Start Video Render deyin. Renderlaması ortalama bir ya da bir buçuk dakika falan sürüyor. Bazen, bazen yarım saniye sürüyor. Yani bir yarım dakika yapıyor. Ortalama böyle oluyor. Ee, M P dört şeklinde indiriyor çoğunlukla. Yani bütün introlar var. Ee, ben de size gösterilen altı yedi taneydi. Ama benim baktığıma göre en az iki bin, üç bin tane vardı galiba. Bağımsız yazarlar, yani yazarlar dedi. Yapanlar bunları yapıyor yapıyor. Milletin kullanımını açıyor. Yine dursun. Yine dediğim gibi işte böyle bir yarım dakika ya da bir dakika, bir buçuk dakikayı buluyor ortalama. Ee, abone olmayı, beğenmeyi, yorum atmayı kesinlikle unutmayın. <laughs> Outlast bundan bir ya da iki bölüm sonra gelir ikinci bölümü. Ee, FIFA on beşte kariyer modunu gösterebilirim. Ee, birkaç oyun daha var, onları da çekerim ama daha çok oyun gelir. Hadi be, bir ne bitmez şeymişsin sen. Ben sıkıldım yemin ederim. Evet arkadaşlar, bitti. Şimdi indir butonu gelecek. Evet, download your video diyeceğiz. Evet arkadaşlar, geldi. İşte intromuz böyle.
Siz de kendi kanalınızı yazdığınızda aynen böyle gözükecek. Bir daha başlatayım, en son bakarız. Evet arkadaşlar, bu bölüm böyleydi. İyi seyirler dilerim. Ee, bir daha daha çok video gelecek. Kanalımız gelişmeye başladı. İyi seyirler dilerim.